Arkadaşlar bugün bu Stars oynuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yeni karakter açtım. Arkadaşlar. İsmim Mert. Arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel karakter. Karakterlerim kırk dört tane karakterim var arkadaşlar. Şu an bende kalan on dokuz tane karakter var. Aslında on dokuz tane kalmadı. Bu karakteri saymadığım için on dokuz diyorum arkadaşlar. Ve size bir şey göstereceğim arkadaşlar.
Don't call me honey.
Bir, bir kostümünü de göstereyim. Arkadaşlar.
Be cool.
Arkadaşlar dönüyor, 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 dönüyor.
Be beautiful.
Dönüştü. Ya da arkadaşlar şöyle yapayım.
What a fascinating biosphere.
Dönüyor, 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 dönüyor. Ve dönüştü arkadaşlar.
So many specimens to discover.
Şimdi arkadaşlar şimdi bu karakteri göstereceğim. Arkadaşlar artık mega kutu, küçük kutu, savaş, savaş kutusu falan kaldırdı, kaldırıldı. Ondan dolayı da böyle artık böyle kalır. Böyle kazanacağız. Arkadaşlar.
Saved by the bell.
Üçte gidince de kendine geri alıyor.
Three, two, one.
Arkadaşlar.
You're done, mate.
Gördüğünüz gibi adamı öldürdük. Ya yeneceğiz. Bir oyun daha oynayalım.
Served hammer. Bang out of order, mate. Sucker punch.
Yendik arkadaşlar.
Undefeated brawler.
Arkadaşlar. Hatta iki tane görevim, iki tane yere geçebiliyorum. Arkadaşlar.
Time to show the kids how it's done.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle güzel karakterlerim var. Size bu karakterleri bugün bütün hepsini göstereceğim. Sadece bunu göstermeyeceğim arkadaşlar. Yoksa bütün hepsini göstereceğim arkadaşlar size. Aslında gösteremeyebilirim. Video o kadar uzun yapmayayım. Arkadaşlar bir de size Edgar'ı göstereceğim. Bir de size açıp Edgar var şaşırdı. Abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Hatta burada arkadaşlar böyle yapacağım.
This is so lame.
Dönüyor, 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 dönüyor ve geldi arkadaşlar. Uf. Geldi. Seçelim ve oyuna başlayalım. Knockout. Arkadaşlar oyuna başlıyor.
This is so lame.
Arkadaşlar.
Let's settle this beef. Leave me alone.
Arkadaşlar biraz internet gitti. Öldük. Şimdi arkadaşlarımı izliyorum. Piper ölebilir. Öldü bile.
Big yikes.
Arkadaşlar. Güzel Edgar. Arkadaşlar.
Get away from me.
I'm sugar and spice.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Don't touch the scarf. So awesome.
Arkadaşlar öldük.
I could do this if I wanted to.
Altı kupa gitti arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşı alamıyorum. Şimdi oyuna başlayacağız. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi hangi karakter olsam diye düşünüyorum. Arkadaşlar.
You were outclassed.
Bence bu olacağım.
Playtime's over, kids. Time for an argy-bargy.
Bugün arkadaşlar bu karakteri ben daha bugün açtım. Bu karakter açık olmasını isteyenler abone olsun, like atın, bildirimleri ve açın. Oy. Na. Altı kişi bulundu arkadaşlar.
Put up your dukes. In your face. Oh, feeling groggy.
Arkadaşlar ölüyoruz.
Kidney.
Arkadaşlar.
Winner, winner, chicken dinner. Get 'em, jabbers. Oi, leave it out. Oh, that was a low blow.
Arkadaşlar öldük. İzliyoruz. Takım arkadaşları. Bir tane takım arkadaş kaldı. O da öldü.
In your face!
Arkadaşlar aldım.
Kid's got my back. Yeah, right.
Kaçıyorum şu an.
Nice. I'll give you that.
Arkadaşlar elimdeki şeyi aldım.
Saved by the bell.
Geldik. Yıldız oyuncu oldum. Altıda da ismim yazıyor. Yıldız oyuncu Yıl Çayade. Mert yazıyor. Mert.
Undefeated Brawler. Let's go beat up some bots.
Arkadaşlar. Şimdi
Sam's Hammer. Look, kids, that's how it's done.
arkadaşlar daha güçlü olduk. Arkadaşlar. Ama arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bye bye. Görüşürüz arkadaşlar. Puf, ben gider.